Yaklaştırabiliyor mu?
Hmm.
Semra, Semra şu komik şeyi çok merak ediyorum. Komik şey, komik şey. Arka.
Aa, aynı Kuşadası'nda çektiğimiz gibi bir şey.
Bakayım. Aa.
O da böyleydi çünkü tıpkısı. Hareket halinde.
Aa. Aa. Bu, sen mi?
Çağır gelsin.
Senin elin mi kıpırdıyor yoksa?
Hayır hayır o.
Gelsenize gelin gelin bakın. Ekrandan bakın, ekrandan. Bakın. Gelin, kesin U F O abi. Kesin bakın bakın.
Hayır hayır geçen sene de çektik Kuşadası'nda aynı bu şekildeydi zaten.
Kesin U F O bak. Böyle hareketi kim yapabilir ya?
Sen de mi gidiyorsun kız? Sen gitme, göndermiyorum seni.
Gitmiyorum, gitmiyorum, buradayım.
Prenses, kaçıyorum ben. Gidiyorsun. Özel bir kara işleri konuşuyor.
Gidiyor musun? Baksana.
Kesmelere mi?
Seni mi alacaklar?
Ben yolcu diyorum bunu.
Sen de kendine iyi davran. Bay bay. Çok memnun oldum. Canım ben de. Çok sevindim.
Abi
Bir gün Ankara'dan sohbet ederiz. Nerede oturuyorsunuz siz?
Yok orada.
Yok, Ankara'da. İstanbul'da. Küçük İstanbul'da.
güle güle oyna.
Çok memnun oldum. Bugün şimdi ararlar bulamazlar.